Tarih dersine giriyor. Osman Hoca var. Şimdi sınav yaptı bu. Sınavdan sınıfın hepsi beş aldı. Bir tek ben bir aldım. Şimdi bu da dedi ki Osman Taşçıoğlu, yani yaşıyorsa Allah selamet versin, öldüyse de Allah gani gani rahmet eylesin. Uzun boylu baba yiğit, öyle bizim Kemal abi gibi. Kara yağız bir delikanlı yani. Post bıyıklı böyle. Dedi ki siz dedi kopya çektiniz dedi. Hepiniz de dedi kopya çektiniz, hepinizin dedi notları aynı dedi, iptal ediyorum dedi. Tekrar dedi sınav yapacağım. Neyse sınıf üzüldü falan filan. Aradan birkaç gün geçti kardeş. Ben ona bir şeyle uğraşıyorum. Dersle falan çok alakam yok ya. Bu bir şeyler anlatıyor. O arada o esnada herkes ıslık çalmaya başladı. Alkışlıyorlar, ıslık çalıyorlar falan. Ben kafayı kaldırdım. Herkes seviniyor. Ben de sevinmeye başladım. Flüt vardı. Müzik dersi var tarihin peşine. Flütü çıkardım. Düt diye çaldım. Osman Taşçıoğlu şöyle bir kaldırdı kafayı. Kim çaldı la o flütü dedi. Herkes sustu abi. Tabii ben flütü hemen sıranın, tahta sıranın araya koydum. Kim çaldı la o flütü dedi. Kimseden ses yok. Özgür Yamuk var bizim. Özgür Yamuk sıra arkadaşım benim. Önde Sinan oturuyor. Yanında sen mi vardın? Abdullah vardı herhalde yanında. Sıra sıra tek tek sıraları geziyor. O ara şöyle biri Pınar dedi ki, Pınar Kapı vardı ya. Pınar Kapı dedi ki sınıf başkanı, hocam ses dedi bu taraftan geldi. Sanki sana sordular sesin ne taraftan geldiğini. Fen bilgisi iyi arkadaşın, çarpmaları hesapladı, sesin nereden geldiğini söyledi. Osman Taşçıoğlu bizim sıranın oraya doğru dolandı. Bana geldi şöyle. Özgür Yamuğa dedi ki kalk la ayağa. <laughs> Özgür ayağa bir kalktı, flüt düştü duvara. Ben şimdi hiç ayıktırmıyorum. Tamam niye flüt çalıyorum la dedi. Özgür de Çorumlu garibim. Köyden yeni gelmiş. Hatırladın değil mi Özgür Yamuk? Ebem Gumeci vardı ya, Ebem Gumeci. Özgür de köyden yeni gelmiş.
Keke ediyordu amına koyayım.
He. Şimdi garibim
Sistemi de bilmiyor.
şaşırdı şimdi. Hocam vallahi ben çalmadım flütü dedi.
Kekele diyor.
Lan dedi dürzü dedi. Özgür'e bir tane çaktı. Hocam vallahi ben çalmadım bu flütü dedi. <laughs> Ağlamaya başladı, tamam mı?
Böyle kekelemeye başladı. Böyle becer oldu.
Tuttu şöyle yakasından.
Çarptı.
Ben dedi saygısız dedi. Hocam vallahi ben yapmadım ya. <laughs> Benim flütüm yok dedi. <laughs> Kimin lan bu flüt dedi. Ayağa kalktı. Benim hocam dedi.
Lan kardeş beni bir aldı ya.
Bir yapıştırıyor Güngör'e var ya.
Beni bir dövdü. Beni bir dövdü. Yemin ediyorum çenem, çenem harbiden şu arkaya geçti yani.
Sinan'la biz var ya yıkılıyoruz.
Çenem ensemde. İki gün simidi ensemden yedim ya. Simidi alıyorum enseme zorluyorum buradan yiyeyim diye. Yanaklarım şişti. Tabi sonradan mevzuyu öğrendim ben. Tabi beni dövdü, gitti oturdu. Flütü usulca klasörümün arasına koydu. Önden Sinan'ı dürttüm. Dedim ki oğlum niye sevindiniz siz? Ha dedi şu sınavda dedi iptal olduydu ya dedi. Herkes dedi beş aldı. Sonradan iptal edildi dedi. He dedim. Bunlar tekrardan şey yaptı hani. Tamam sınavınız geçerli diye söyledi dedi. E oğlum ben zaten bir aldıydım dedim. <laughs> Ben niye sevindim ki dedim. Benlik bir şey yokmuş yani.
Öptüren Sinan bir kahkaha atıyor amına koyayım böyle duramıyor.
Benlik, benlik bir şey yokmuş.
Yapıyor.
Abi bana iki gün güldür. O yanaklarımın şişi var ya. Morardı yanaklarım bildiğin ya. Baba yiğit adam da abi. İki tane döşendi ama bana var ya. Uslum geçti yemin ediyorum.